Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir kafa topu videosuyla karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte yeni kafa topu videosunu çekeceğiz. Evet, fark ettiyseniz ismimiz ve paramız değişik.
Evet. Yani çok.
Diğer hesabı şu 5 nide biri Görkem ondan çıkmış, şifresini de bilmiyordum. Onu bulamadık. Yeni hesap yaptık. Şu adamı alana kadar, şunları alana kadar canımız çıktı. Sonra da oynaya oynaya sabah da oynadık zaten. 11.300 oldu para. Yine sezonda da 3930'uncuyuz yani bayağı bir iyi. 56 şeyimiz var. O ne Görkem? Adamı gösteriyor. Birinciyi gösteriyor.
Bir de ikinciyi gösteriyor.
Evet. Daha demin 3030. değil miydik ya, ne oldu? Demek ki oynuyorlar, geçiyorlar. Hemen direktman yıldıza girelim. Para bol.
Yıldıza.
Evet.
Yıldıza, yıldıza.
131. de geldi. Sen nasıl 131? Kesin şaşırmıştır. 4000.yiz ya. Şaşırmıştır. Hadi bakalım. Oynayalım. Gel. Hoppa. Hadi hadi. Hayır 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 hayır. Attı lan, attı lan, attı lan, attı lan. Bizim kafa sanki daha büyük ya. Öyle değil mi? Daha böyle şişman, tombul. <laughs> Hemen gene bir gol. Bunu da alırız galiba. Çünkü kolay lokmaya benziyor. Hop. Birinciyle oynamak istiyorum ya. Bir kere olsun. Birinciyle oynamak istiyorum. Evet, harika bir gol attık. Oo, müthiş. Çok güzel yaptı. İyi yaptı. Gel. Hoppa. İşte bu 6-3. Hop 7-3. Hadi bir 8-3. 5 gol fark olsun. 2 gol daha atmamız gerekiyor. Hop. Tamam. Hadi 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 ve evet 5 gol farkımız var. Daha da zaman var.
Biz yeniyoruz.
Evet, biz yeniyoruz.
Biz yeniyoruz.
Alırız bunu da.
Biz yeniyoruz.
3 gol daha atalım, 10 gol farkımız olsun.
Biz yeniyoruz.
Hadi. Hadi. Hadi.
Biz yeniyoruz.
Ya ooo. T nereye gitti ya?
Biz yeniyoruz.
Adamın şansına var ya. Direkt şans.
Biz yeniyoruz.
Ben atsaydım o topu kesin ya direğe çarpardı ya da hiç denk gelmezdi.
Biz
Evet. Haydi. Ne oldu Görkem? Bir şey olmadı. Kazandık. Ben de maçı alıyorum şu an. Evet, aldık.
Kaç tane oldu?
Kaç liramız oldu? Bakalım 3600 lira gelecek. Bakıyoruz. Evet. Tüm paralar bizim. Alalım. Oo, 12.900.
Oo.
Güzel, çok güzel. 3573. olduk bu arada da. Bunu 3 basamaklıya düşüreceğim. Aha, nereye girdi? Evet, bir maç daha yapalım. Da. Şey maç yapalım. Çık.
Üşüdük.
Eğlence maç yapalım.
Evet.
Ateşli topa girmeyeceğim. Maskeli güce gireceğim hemen.
İyi.
İşte.
Maskeli güce.
Çünkü rast şey, ana adama bak lan. Akrep bu, akrep.
Düşenmiş.
Baran.
Düşenmiş. Adam düşenmiş.
Sıralaması yok ama 219 tane de şey var yani.
Adam düşenmiş. Adam düşenmiş değil mi abi?
Hı hı.
Hadi
Aa, aa. Ne oldu lan? Oğlum hile var.
sen dondurdun, büyük adam oldu.
Ama nasıl olabilir ki o? O büyüyünce de donması gerekmiyor mu? Saçmalık bence. Kaç lan? Geri zekalı. Hep senin yüzünden. Ya. Oğlum hile yapıyor. Aa. İyi de ben şut çektim. Nasıl olabilir? Arkadaşım. Aa, hile var.
İle ile.
Gerçekten hile var. Gol. Yarabbim şükür yani.
Şaşma. Vallahi şaşma. Vallahi şaşma.
Hı. Oh be. Gıcık oldum ben valla.
Vallahi şaşma. Şaşma.
Aa! Hile var.
Ya hile var adamda.
Gerçekten hile var. Buna buz sökmüyor.
Afiyet ya.
Ah ah ah. Ne oldu, ne oldu? Ne oldu koçum?
Boya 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 boya.
Ya. Gel.
Ne oldu? Ne oldu? Alamıyor mu topu? Ne oldu?
<laughs>
Ana attı lan. Of ya, 10 saniye var. Aa, vallahi bizde şans yok ha. Yemin ediyorum şans yok, ben çıkıyorum.
Vallahi çıkma.
Oyundan çıktığımız taraftarları kaybettim. Sadece taraftar mı kaybettik yani? Oy, oy kaybettik ya. Ya orada nasıl olabilir ki?
Paralar.
Buzlanmadan nasıl kurtulabildi o? Ben onu.
Büyük oldu ya.
Ha, büyük alan olunca nasıl oluyor ki?
Büyükten dönüşüm büyüğe dönüşü kıyıyor. Değil mi abi?
Çok saçma bence, o hile oynuyor.
Değil mi abi?
Hileli oynuyor bence.
Abi sen bu yapıyor. Adam da büyüğe dönüşü kıyıyor değil mi?
Evet. Nasıl olabilir ki ama?
Evet.
Hilesi vardı çünkü sıralamaya bile girmeden 219 şeyi var ya. Taraftarı var, o nasıl olur ki? Evet. Kendisine kalesine attı, bizim atmamıza gerek kalmadı. Bunu artık o saçmalık oldu, yapacak bir şey yok. Şansımıza. Hadi.
Güvenelim.
Oyun gene kasmaya başladı. Video çekiyoruz diye. Normalde hiç kasmıyor. Hoppa, helal olsun, attın, aferin sana. Hayır, hayır, hayır. Ona izin vermem ama. Kadik oylum. Nasıl bir şey isimmiş oğlum.
Klek oğlum. Klek oğlum. Klek.
Aa, tekmesini kullanıyor ha. Ha, ne oldu? Ne oldu koçum? Aha, Görkem. Ne yapıyorsun? Gel buraya. Görkem oyuncak çadırına girdi. Oo, 5-5.
Şiş yapmadan gidelim.
Alamaz, alamaz. Hop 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 hop. 6-5. Ne oldu koçum? Ne oldu? Ne oldu koçum?
Onu kaçırma.
Ne oldu? Hop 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 hop. 6-6 ya. Görkem yapma abicim.
Böyle yapayım mı?
Görkem çok hiperaktif ya.
Arkadaşlar.
Ya oğlum çık, buzlanacağım. Evet. Hadi gel. Hoppa. Ha ha ha. Şiştim mi oğlum? Gol atamıyor mu? Gol atamıyor mu? Gol atamıyor mu? Kaç lan kaç. Hop. 9-6. Tamam, aldık. Aldık.
Up olsun, o da balını olsun. Hadi at bir de at.
Balını al. Balını.
Onu da biz attık, ne oldu? Bağlantı mı? Nasıl olur ya? Ha tamam tamam, şimdi çöktü ya. Bir de kapının önündeyim yani, nasıl bağlantı gidebilir ki? Direktman odaya giriyordum. Evet. Bu maçta sonuncuydu. Evet, aldık paramızı, yeterli. Tamam, hemen eve dönelim. 13.000 liramız oldu. Çok güzel.
Çok güzel.
Müthiş. Eve dönelim. Evet arkadaşlar, bugünlük kafa topu videomuz bu kadardı. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.